Herkese merhabalar. Bu dersimizde zihinden çıkarma işlemi yapacağız. Zihinden çıkarma işlemi yaparken öncelikle ne yapacağımızı öğrenelim. Sonra ne yapalım? Hayal edelim. Peki 3 basamaklı doğal sayılardan onun katı olan 2 basamaklı doğal sayılar çıkarılırken eksilenin birliği farkın birliği olarak yazılır ve çıkarma işlemi onluklarla devam eder. Şimdi bunu öğrendik ama anlayamamış olabiliriz. O zaman hemen örnek çözelim. Ne diyor? 3 basamaklı doğal sayılar var. Onun katı olan 2 basamaklı doğal sayılar çıkarılacak. Eksilenin birliği farkın birliği olarak yazılacak. Eksilen hangisi? Eksilen bu. Eksilenin birliği ne olacak? Farkın birliğine gidecek. Direkt o zaman burada farkın birliği 6 olacak. Sonra ne yapacağız? Çıkarma işlemine onluklarla devam edeceğiz. Yani onluklar burada kaç? 9. Burada 1. O zaman 9'dan 1 çıktı diyeceğim. 8 kaldı. Peki daha sonra burada 3 vardı. O zaman 386 olarak bulacağız. Peki doğru mu acaba? 396'dan 10'u çıkarsaydınız ne olacaktı? 6'dan 0 çıktı. 6 kaldı diyecektiniz. 9'dan 1 çıktı. 8 kaldı. Ve 3'ü aşağı inecektim. 386 bulacaktım. Doğru. Şuna bakalım. 415'ten 40'ı çıkarıyoruz. Ne yapacağız dedik? Eksilerin birliğini farkın birliği olarak yazdım. Sonra ne yapacağım? Onluklarla devam edeceğim. Yani 1'den 4 çıktı ama 1'den 4 çıkmaz diyeceğim. Hemen onluk alacağım. 11'den 4 çıktı diyeceğim. 7 kaldı. Peki sonra ne yapacağım? Burada da 3 kaldığı için 375 yazacağım. Şuraya bakalım. 684'ten 70'i çıkarıyoruz. Hemen eksilerin birliğini farkın birliği olarak yazdım. Onluklarla devam ediyorum. 8'den 7 çıktı. 1 kaldı. Ve burada kaç var? Burada da 6 var. Direkt yazdım. 614 bulmuş oldum. 917'den de 50'yi çıkarıyorum. Burada hemen eksilerin birliğini farkın birliğine yazdım. 7. 1'den 5'i çıkaracağım ama çıkmaz. Hemen o zaman komşudan 10'luk aldım. 11'den 5 çıktı. 6 kaldı. Geriye burada ne kaldı? Eksilenin yüzler basamağı 8 kaldı. Bu şekilde 8 yazdım ve 867 bulmuş oldum. Hemen örneklerimizle devam edelim. Aşağıdaki şekillerde verilen çıkarma işlemlerini yaparak kutuya yazalım demiş. Yine ne yapacağız? 686'dan 70'i çıkaracağız. 3 basamaklı bir doğal sayımız var. Onun katı olan 2 basamaklı doğal sayıyı çıkarmaya çalışıyoruz. Hemen eksilerin birliğini gördüm 6. O zaman farkın birliği de 6 olacak dedim. Onlar basamağında 8 var, 7 var. 8'den 7 çıktı. 1 kaldı ve yüzler basamağını aynen yazdım. Sonuç 616'dır dedim. İkincisine baktım. 924'ten 10'u çıkarıyorum. Eksilerin birliği 4. Sonra ne yapacağım? Onlar basamağında 2'den 1 çıktı diyeceğim. 1 kaldı. Ve nedir? Yüzler basamağında bu şekilde aynen yazacağım.
328'den 30'u çıkarıyorum. Eksilenin birliğinde 8 var, yazdım. 2'den 3 çıkmaz. O zaman 10'luk aldım komşudan. 12'den 3 çıktı. 9 kaldı. Ve yüzler basamağında kaç kaldı? 2 kaldı. O zaman 298 buldum. 435'ten ne yapıyorum? 60'ı çıkarıyorum. Ne yapacağım? Hemen eksilenin birliğini farkın birliğine yazdım. 3'ten 6 çıkmaz. O zaman hemen komşudan 10'luk aldım. 13'ten 6 çıktı. 7 kaldı. Yüzler basamağında da 3 kalmıştı. O zaman 375 olarak bulmuş oldum. Peki şimdi ne var sırada? Şimdi sırada 3 basamaklı doğal sayılardan 100'ün katı olan 3 basamaklı doğal sayıları zihinden çıkarma var. Bakalım ne yapacakmışız? 3 basamaklı doğal sayılardan 100'ün katı olan 3 basamaklı doğal sayılar zihinden çıkarılırken eksilenin onluk ve birliği farkın onluk ve birliği olarak yazılıyor ve çıkarma işlemi yüzlüklerle devam ediliyor. Peki bakalım 374'ten 100'ü çıkaracağız. Ne demiştik? Eksilenin onluk ve birliği, yani eksilenin onluk ve birliği bunlar. Ne yapacağız? Biz bunu farkın onluk ve birliği olarak yazacağız. Yani direkt ne yazdım? 74 yazdım. Peki sonra ne yapacağız? Çıkarma işlemini yüzlüklerle devam edeceğiz. Yani 3'ten 1 çıktı, 2 kaldı diyeceğim ve 274'ü hemen bulmuş olacağım. 265'ten 200 çıkıyor. Ne yapacağım? Zaten bunlar 0 ya. O zaman 65'i direkt farkın onluk ve birliği olarak yazdım. 2'den de 2 çıktı. Yani yüzler basamağıyla işlem yapıyorum. 2'den de 2 çıktı, 0 kaldı. Zaten burada onu yazmama gerek yok. Sonuç 65. 985'ten 400'ü çıkarıyorum. Ne yaptım hemen? Onluk ve birliği şuraya yazdım. 85. Sonra ne yapacağım? Yüzlüklerden 9'dan 4'ü çıkaracağım ve 5 kalacak. 585 olarak bulmuş oldum. 637'den 500'ü çıkarıyorum. Eksilenin onluk ve birliği, farkın onluk ve birliği olarak yazıldı. Ve ne yapıyorum? Yüzleri de birbirinden çıkarıyorum. 6'dan 5 çıktı. 1 kaldı. 137 olarak yazmış oldum. Yani aslında ne yapıyoruz? 637 eksi 500 ya. Yani 7'den 0 çıktı, 7 kaldı. 3'ten 0 çıktı, 3 kaldı. 6'dan 5 çıktı, 1 kaldı. Bunu zihinden yapmış oluyoruz. Bunu direkt sıfırlar olduğu için yazıyoruz. Daha sonra yüzler basamağıyla işlem yapıyoruz. Yine örneklerimizle devam edelim. Aşağıdaki şekillerde verilen çıkarma işlemlerini yaparak kutucuklara yazalım demiş. Ne yapacağız? Öncelikle 764'ten 100'ü çıkaracağız. 764'ten 100'ü çıkarırken ne yapacağım? Eksilerin onlar ve birlerini şu şekilde yazdım. Yüzler basamağında da 7'den 1 çıktı, 6 kaldı diyorum. 664 olarak bulmuş oluyorum. Burada 813'ten 300'ü çıkarıyorum. Hemen Onlar ve birleri yazdım. 8'den de 3 çıktı diyorum. 5 kaldı ve 513 olarak buldum. Gayet kolay. 589'dan 400'ü çıkaracağım. Eksilenin onlar ve birliğini hemen farkın onluğuna ve birliğine yazdım. Yüzler basamağını birbirinden çıkardım. 5'ten 4 çıktı. 1 kaldı dedim. 189 buldum. 965'ten ne yapacağım? 600'ü çıkaracağım. Hemen 65'i yazdım. 9'dan da ne dedim? 6 çıktı. 3 kaldı dedim. 365 olarak bulmuş oldum. O zaman hemen zihinden çıkarma işlemiyle ilgili problemlerimizi de çözelim. 257 kişilik bir grupta 40 kişi yabancı dil bilmemektedir. Buna göre yabancı dil bilen kişilerin sayısını zihinden hesaplayalım demiş. Şimdi ne yapacağız o zaman? 257'den 40'ı çıkarmam gerekiyor değil mi? Hemen düşünüyorum. 257'den 40'ı çıkarırken ne yapıyordum? Eksilenin birliğini farkın birliği olarak yazıyordum. Onlar basamağını birbirinden çıkarıyordum. 5'ten 4 çıktı, 1 kaldı ve yüzler basamağını yazıyordum. Bu şekilde 217 olarak bulmuş oldum. Diğer sorum 876 adet yumurtanın 5 tanesi köy yumurtasıdır. Köy yumurtası olmayan yumurtaların sayısını zihinden hesaplayalım demiş. O zaman hangi işlemi yapmam lazım? 876'dan 500'ü çıkarmam lazım köy yumurtası olmayanları bulmak için. O zaman eksilenin onlarını ve birliğini ne yapacağım? Farkın onluğuna ve birliğine yazacağım. Daha sonra yüzler basamağını birbirinden çıkaracağım. 8'den 5 çıktı, 3 kaldı diyeceğim. Ve 376 tane yumurtanın köy yumurtası olmadığını bulmuş olacağım. Dersimiz bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.